Önceki sebepten dolayı özür dilerim. Az önce kameramızın şarjı bitmiş, daha yeni anladık. Ee, hanımefendi o zaman ben hemen size aynısından hazırlıyorum. Ee, evet alamıyorum. Harika. Neyse. Şimdi şunu ben bir alayım. Şundan da bir alayım ben. Oh. Ay umarım doğru yaparım. Evet doğru. Şabin hanımefendi. O kokonattan da ben de yapacağım. Ama nasıl yapılıyordu ya? Ben çok unutkan bir kızım. Ee, ben bir tane maden suyu alacaktım da. Oh iyi bari maden suyu istediler. Şöyle buyurun. Sağ olun. Evet. Biz burada yiyeceklerimizi yiyip içelim arkadaşlar. Birazcık bir mola verelim. Aynen ya. Şundan bir yudum alayım. Çıkalım evet. Evet arkadaşlar, bu arada az önce kameramızın şarjı bitmişti. Bu arada bu diğer videonun devamı olacak. Mecburi çünkü kameramızın full şarjı bitmişti. Neyse kankacığım gel. Arkadaşlar bu arada kameramızın şarjı şu anda çok az. Yani yüzünüze kapatabilirim yanlışlıkla. Bu WhatsApp attı mı ben yanlışlıkla canlarımın yüzüne kapatıyorum. Neyse. Al. Al kanka şunu bir dakika. Kanka alır mısın şunu bir kankacığım? Kanka elinde çilek var, dur be. Bir dakika kanka, bir yudum kaldı. Kanka attım çöpe. O zaman şunları ben. O zaman arkadaşlar üçüncü kat çılgın yere gidiyoruz. Gidelim kanka. Gidelim kanka. Hadi. Arkadaşlar o zaman gidelim. Ee, evet arkadaşlar. Şimdi geldik. Allah kahretmesin. Geldik. Ee, evet arkadaşlar şimdi benim korkulu rüyama geldik. Arkadaşlar çok korkuyorum. Aa kanka bir dakika bak kanka bak para buldum. Bak kanka para. Kanka birisinin parası ya. Boş ver at. Kanka ben şununla atlayacağım. Kanka şaka mı yapıyorsun? Hayır kanka şaka değil. Arkadaşlar ben bununla atlayacağım. Vazgeçtim. Bununla atlayacağım. Kanka içeceğini de al. Yürü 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 gidiyoruz. Ha bu arada arkadaşlar telefonumu bulduk çıkışta. Çıkıştan e, biz bir bir şey almaya uğramıştık. Küçük bir yere uğramıştık. Siz göremediniz ama biz uğramıştık. Oradan aldım telefonumu da. Allah'tan telefonumu çalmamışlar. Ona şükrediyorum şu anda. Kanka kamerayı şuraya bıraksana bizi çeker. Evet arkadaşlar şimdi size çek, bizi çekmeniz için Ee, kanka bak çok tehlikeli işler yapıyorum. Arkadaşlar bakın sizin için ne de te- tehlikeli işler yapıyorum ha. Bakın kıymetimi bilin. Kıymetimi bilin. Şuraya koyuyorum kamerayı. Kanka bir tane daha kameramız olsaydı keşke. Dur kanka ben şurada kamerayı rica edeyim. Pardon bakar mısınız? Aa, buyurun. Allah kahretmesin şöyle düştüm. Ee, şuradaki kamera sizin mi? Evet benim kameram, ne oldu? Ee, kameranızı bir, birazcığını ödünç alabilir miyiz? Kameramı vermem ama tripodunu veririm. E, tamam tripodu da olur. Ben hatta alayım o tripodu. Alayım tamam. Kanka tripodu verdi kadın. Allah senin belanı vermesin kanka ya. Bizim işimize tripod yaramaz. Ben tripod istemiyorum. Tripodu koyabilirsin. Arkadaşlar şimdi nereden çeksem bilemiyorum. Arkadaşlar hadi siz de benimle gelin. Aa, bir dakika o zaman kanka dur tripodu da kullanalım şurada gelmişken. Hadi. Kullanalım kullanmasana da kanka. Kanka benim gözüm buradan düşmez değil mi? Kanka valla onu ben hiç bilmem. Ee, kanka dur ben şunu bir takayım, düştü. Üf, ama ben sıkı ayarlamıştım. Nasıl böyle dar geliyor? Adam. Hmm. Kanka hadi gel. Kanka vallahi bak gözün düşerse benden bilme ha. Haberin olsun. Oo, geliyorum. Beni bekle kardeşim. Ana atladı ya la. Kanka ben de baksam mı ya diye düşünüyorum. Kanka çekil ben bakayım be. Kanka ben bakayım. Aa! Kanka. Kanka sen bittin beni. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resulullah. Kanka. Sana çok sinirlendim. Gel bakayım kanka sen, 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 sen gel bakayım bir kankacığım sen gel. Ne yaptın sen kanka? Kanka vallahi bilerek yapmadım. Sen bilerek yapmadın. Öyle mi? Öyle mi? Sana o kadar sinirlendim ki şu anda neyse. Hadi sen de bin. Bakayım kanka. Kanka topu da... Kanka ben seninle geliyorum hadi. Hadi kanka git. Hadi. Hadi kanka aynı anda. Arkadaşlar bir, iki, iki buçuk, iki doksan beş. Hadi be kanka. Ee, üç. Kandırdım. Kanka sen de geliyordun gelmemişsin. Kandırdın beni. Sen de giden kanka çabuk. Bir, iki, iki buçuk, iki doksan beş. Hadi kanka ya. Peki. Üç.
Kanka sen niye ön- sonra gel? Aman sen niye önce geldin? Canım. Öf tamam artık hadi havlularımızı koyalım da gidelim. Evet arkadaşlar biz birazcık şurada dinlenelim. Zaten akşam olmuş olacak. Oldu da. Evet arkadaşlar harika buraya. Azıcık dinlenelim. Şu keyfini çıkartalım buranın. Çıkartamadık. Hmm, mis. Kanka harika var ya. Hmm, nım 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 nım. Haklısın kanka harika. Evet arkadaşlar o zaman bir çıkalım artık şu sudan. Arkadaşlar şimdi zaten biz eve gideceğiz. Oraları da görmek istemezsiniz diye düşünüyorum. Hadi gelin size göstereyim. <laughs> Evet arkadaşlar şimdi şuradan hemen. Arkadaşlar son olarak bir de disco partiye gideceğiz. Disco partide de birazcık yüzeceğiz. Akşam akşam olsa da olsun bir şey olmaz. Evet arkadaşlar dis- disco partinin ışıkları yanıyor. Disco. Disco party. Disco. Disco. Disco party. Party. Dum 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 du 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 dum. Arkadaşlar harika bura. Kanka dur şu şeyleri ben bir koyabilir miyim? Çok saçma gözüküyor da. Ee, aa, kanka dur niye sen bunları buraya getirdin? Telefonumu niye buraya getirdin? Kanka şunları ben koyuyorum. Pardon ama koymam gerek. Kanka hadi yapalım. Hanımefendi fotoğraf mı çekineceksiniz? Evet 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 fotoğraf fotoğraf. Şuna da çekelim öyle misiniz? Herkes yerinde alsın. Kanka sonra ben buraya kankacığım. Hanımefendi bunlar var isterseniz. Yok yok ben almayayım. Tamam. Saniyeci hazır. Bir, iki, iki buçuk, üç. Aa kanka güzel çıkmamış. Bir de sabah çektirebilir miyiz? Ee, buranın sabah modu var mı acaba? Tabii ki de hanımefendi sabah modu da var. Çöpe atalım şunu. Sabah modu lütfen. Sabah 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 modu sabah. Sabah dedim size sabah modu. Sabah modu. Ha tamam gelmiş zaten. Niye hala çıldırıyorsan? Evet hanımefendi alttan köpüğü de verdik. O zaman artık çekilebilirsiniz.
S, U. Aa, arkadaşlar çıktı çıktı çıktı. Piu. Kanka atıyorum. Piu. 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 Kanka bak bakayım nasıl çıkmışız. Kanka ben güzel çıkmış mıyım? O önemli. Bakayım. Tam kanka ben güzel çıkmışım. Şunu ben de bir koyayım. Aa dondurma. Dondurma alalım. Ben şu dondurmadan alacağım. Haberiniz olsun. Şunu da zaten bitirdim. Geç dibinde hala varmış ama olsun, bir şey olmaz. Şuradan ben bir tane şey hazırlıyorum. Kendime yiyecek içecek işte bir şeyler. Şöyle bir takayım. Hanımefendi verebilir misiniz beyefendi diyecektim de hanımefendiye benzettim ama neyse. Evet arkadaşlar, son olarak dondurmamızı da bir yiyelim. Biz yapıyoruz dondurmamızı burada. Biz yapıyoruz. Çok teşekkürler. Bir şey değildir. Acaba maskenin Acaba maskenin altında ne var? Ana. Söyleyeyim. Ben şuradan bir tane daha dondurma alsam ne yapsam? Aldım. <laughs> Çok değişik bir dondurma oldu ama neyse, ne yapalım. Kanka değişik dondurmamla da çekinelim mi? Kanka ben de yapacağım. Merhaba, ice cream dondurma bedava. Ne diyorsan artık ben neyse. Hemen ben de kank ben de kankamısın kankamısından istiyorum. Şundan ben de bir hemen çubuğumuzdan da alalım. Bu çubuk o çubuk değil, o yüzden yiyeceğim. Yiyeyim hatta, durun. Bir dakika şuradan ben bir yiyeyim bu çubuğu. Çok sevdim. Yiyeyim. Neden yemeyeyim ki? İçeride ne oluyor? Üf, ya bir türlü alamadım ya şu kirazı. Şunu da bir yapayım. Şimdi kankam ikisinden yapacağım ben. Üf, bunlar da durmadan bu yataklarında bir yapışkanlığı mı var? Ne var ya? Ay harika oldu. Kanka bak benim de ondan var. <laughs> Evet arkadaşlar, biz şunları bir yiyelim. Külahı da yiyeyim. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Ah! Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Görüyorum. O gün geçen ben kanalıma bakıyordum işte. Baktım kaç kişi görüyor ama abone olup like atmıyor. Neden? Neden arkadaşlar? Çok üzgünüm.
Hatta göstereceğim de şimdi kaydını bulamadım. Arkadaşlar bir dakika ben şuraya bir geçeyim. Of, ay, aman aman. Şurada bir tane kanka dur. Kanka kanka geç bakayım sen bir. Kanka. Kanka bak ışık seni yeşil gösteriyor. Aa, beni de yeşil gösteriyormuş ışık. Kanka, kanka bir düz durabilsek ayakta. Of, kanka ya. Her taraf su, göremiyorum önümü. Ben de. Uf, kanka. Hazır mısın? La. Yazıklar olsun kankacığım sana. Evet. Kankama yazıklar olsun diyorum. Neden demeyeyim? Aha suyun rengi açıldı. Ah. Suyun rengi açıldı. Kapandı açıldı. Kapandı açıldı. <laughs> Ne yapıyorsam artık ben. Bismillah. Kanka sen de gel. Harika. Köpürdü. Kanka sen de gel bak köpürüyor. Seni bekliyor köpükler. Bismillahirrahmanirrahim. Aa kankamı kaybettim arkadaşlar. Görüşürüz kankam. Yok. Gel bakayım buraya, video kapanış yapacağız. O zaman arkadaşlar güzel kalın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Videomu abone olup like atmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Bir dakika, sağlıcakla kalın, güzel kalın. Hoşça kalın arkadaşlarım.